Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, YazımdaKardeşlikVar Yaz Kampı kapanış programına iştirak etti. Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen öğrencilere tavsiyelerde bulunan Başkan Erbaş, bizim medeniyetimiz sevgi, saygı, kardeşlik, yardımlaşma, ilim, irfan, bilgi ve hikmet medeniyetidir. İşte siz böyle güçlü bir medeniyetin çocuklarısınız dedi.
Diyanet İşleri Başkanlığı ile Türkiye Diyanet Vakfı işbirliğinde düzenlenen YazımdaKardeşlikVar Yaz Kampı sona erdi. Başkan Erbaş, TDV Konferans Salonu'nda düzenlenen kapanış programında yaptığı konuşmada kardeşlik kavramının önemine değindi.
Kardeşlik kelime olarak o kadar sıcak, o kadar kalbimizi, gönlümüzü ısıtan bir kelime ki bundan daha güzeli yok. Her birinizin sadece yaşadığınız yerde değil, yaşadığınız yerin dışında diğer 10 ilde kardeşleriniz oldu.
Başkan Erbaş, İslam medeniyetinin önemine dikkat çekti.
Bizim medeniyetimiz sevgi medeniyeti, saygı medeniyeti, kardeşlik medeniyeti, yardımlaşma medeniyeti, ilim, irfan, bilgi, hikmet medeniyeti. İşte siz böyle güçlü bir medeniyetin çocuklarısınız, mensuplarısınız. Adaleti, merhameti ve ahlakı merkeze alan bir inancın, şanlı bir tarihin çocuklarısınız.
Erbaş, gençlerin öğrendikleriyle geleceği inşa edeceklerinin altını çizdi.
Bizim inancımız İslam medeniyeti, ahlak medeniyetidir. Zengin bir mirasın varislerisiniz. Hangi inancı temsil ettiğinizi ve kimlerin temsilcisi olduğunuzu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın sevgili gençler. İnşallah sizler öğrendiklerinizi büyük bir inanç ve kararlılıkla geleceğe taşıyacaksınız.
Öte yandan Başkan Erbaş, öğrencilerin katkılarıyla açılan sergiyi de ziyaret etti.